Bir sabah giyiniyor, hazırlanıyor, evinden çıkıyor, okuluna gidecek. Karşısına yerel bir Arap kıyafetiyle yaşlı bir adam, aksakallı bir dede çıkıyor. Ve tabii ki Arapça konuşuyorlar. Diyor ki bu adam, Refik Bey diyor, ben seni tanıyorum. Sen iyi bir insansın, dürüst bir insansın. İşte ailen var, çocukların var. Ama Refik Bey onu tanımıyor tabii ki. Sıkıntılısın, para sıkıntıların var. Ben sana yardım etmek istiyorum diyor. Nedir diyor. Bak diyor adam, ben sana yardım edeceğim. Al şu tesbihi, al şu duaları. Bu gece önce namazını kıl, bu duaları yap ve bekle. Büyük dedemiz önce bunu istemiyor fakat adam o kadar ısrar ediyor ki peki ver bakalım diyor. İşte akşam olduğunda namazını kılıyor, o duaları okuyor ve yatıyor. Şimdi olay bundan sonra başlıyor tabii. Yattıktan bir süre sonra odanın kapısı kendiliğinden açılıyor ve içeriye